Network pazarlama dedikleri, piramit usulü satış dedikleri, piramit benzetmesini kullanmışlar. Çünkü işin başında bir adam var. O bir ürün ortaya çıkartıyor. Bu tür pazarlama usullerinde, yollarında iki şey söz konusu. Birinde gerçekten bir ürün var. Yani insanların ihtiyacı olan, kullandıkları, faydalandıkları bir ürün var. O ürünü pazarlarken bir ağ kuruluyor. Bu ağdaki insanlar birbirlerini bu ağa üye yapıyorlar ve satış bu ağdaki kimselere ancak yapılabiliyor. Bir diğeri de efendim ortada bir ürün yok, sembolik olarak veya işte uydurma bir şey var. Veya olan ürün dışarıda 3 lirayken burada 300 lira gibi bir meblağa satışa konuluyor. Burada ürün pazarlamak murat değil, maksat değil de insanları bir ağa üye yapmak, böyle titan zinciri dedikleri bir saadet zinciri oluşturmak. İnsanlar kendileri sözüm ona işte 1000 lira vererek bu zincire üye oluyorlar ve her üye yaptıkları kimselerden de kendileri de bir pay alıyorlar. Eğer bir kimse 10 kişi üye yaparsa işte onlardan 100'er lira alıyor. Böylelikle kendi verdiği 1000 lirayı kurtarmış oluyor. O ağa üye yaptığı kimseler de başkalarını yaptığında bu sefer ikinci derecedekilerden 50 lira alıyor. Böylelikle aşağı doğru onun üzerinden ağa bağlanan, zincire bağlanan kimselerden nemalanmış oluyor. Bu tür network satış sistemi dedikleri veya piramit usulü satış sistemi dedikleri şeyde anlatmaya çalıştığım iki şey söz konusu. Biri, hakikaten bir ürünün etrafında bir örgüt şeması oluşuyor. Bir ürünün etrafında bir örgüt şeması oluşuyorsa bunu ayrı değerlendirmek lazım. Ama ortada bir ürün yok veya işte formaliteden bir ürün var. Tamamen bir saadet zinciri şeklinde insanları bir zincire bağlamak ve onların her bağlananın aidatından istifade etmek suretiyle zengin olacaklarını vaat etmek suretiyle bir umut simsarlığı yapmak, bunu ayrı değerlendirmek lazım. Bu tür olanlar, yani hakiki bir ürünü, bir malı pazarlama maksadı taşımayanların asla doğru olmayacağı aşikar. Yani burada insanlar işte Farz edin bir partiye üye oluyorlar. O partiye üye olan bir aidat ödüyor. Her üye yaptığı kimsenin ödediği aidattan da bir istifadesi söz konusu oluyor. İkinci grup belki caiz olabileceğini düşünebileceğimiz grup ise ortada bir malın olduğu. Burada da tabii temel bir takım problemler var. O da yani bir malı alıp satarken insanlar malı sattıktan sonra onu kimin kime satacağını, nasıl satacağını tekellerine alma haklarına sahip değiller. Burada bir tür kara borsacılık da denilebilecek olan, yani bu mal ancak bu zincir aracılığıyla satılabilir. Bunların haricinde kimse üzerinden satışı olmaz diye bir kara borsacı, tekelci anlayışın da olduğu görülüyor. Bunlarla ilgili yapılmış çok tabii detaylı çalışmalar var. Diyanetimizin de bu noktada Din İşleri Yüksek Kurulu'nun vermiş olduğu kararlar var. Eğer ortada bir ürün varsa ve bu ürün piyasadaki emsallerine nazaran gabni fahiş dediğimiz bir aldatma marjının altında bulunuyorsa, yani piyasada 100 liraya satılan bir ürünü hadi bunları 105 liraya satıyor diyelim. Bu %5'lik bir oran makul bir marjdır ise ve de insanlar emeklerinin karşılığından prim alıyorlarsa, yani bir hizmet görüyor, tanıtım yapıyor, efendim insanlara eğitim veriyor vesaire veriyor. Bunlarla ilgili bunun caiz olabileceği yönünde kanaat sergilemişler. Fakat böyle olmakla beraber işin bir tekelleşme boyutu, yani bu ürünü ancak bu tür bir ağ içerisinden alabilirsiniz. Zaman içerisinde burada tabii ürün maksat olmaktan da çıkıyor. Yani insanlar efendim temizlik ürünü alacaklar diyelim. Piyasadaki herhangi bir ürünü alabilecekken illa bir ürüne yönlendirilme türünden bir şey olabiliyor. Bir müddet sonra bazıları için burada üründen daha ziyade o ağın ve ağa üye olanların getirileri mevzu bahis edilmiş oluyor. Bu yönüyle çok böyle gönül rahatlığıyla alın teri gibi helal bir kazançtır diyebileceğimiz bir şey değil. Ama haram mıdır? Haram da diyemezsiniz. Çünkü ortada bir alışveriş var. İnsanlar bir mal üretmişlerse bunu istediklerine satabilirler.
Eğer toplumda o mala yönelik bir ihtiyaç söz konusu değilse, işte atıyorum mesela bir tabak üretmiş, bir çanak üretmiş. Başka muadilleri de var. Yok illa benim tabağı, çanağı alacaksan o zaman benim şartlarıma göre alacaksın diye bir şart ileri sürebilir mi? Bu tür efendim alışverişin ruhuyla bağdaşmayan şartlar hoş karşılanmamış. Ama burada bir haramlık oluşur mu diye soracak olursanız, haramlık değil fakat bir şüphe fakirin kanaatine göre oluşuyor, bir tekelcilik olması ve yer yer alın teri olmayan bir şeyin istifade hanesine yazılıyor olması bir sıkıntı gibi görülüyor. Bu gibi noktalardan bu kardeşlerimize mümkün mertebe bu tür şeylerden uzak durmalarını tavsiye ederiz. Ama bir insan da var ki bunu ancak bir geçim kapısı olarak edinebilmiş. Efendim başka bir iş yapma imkanı da yok. Ona da bunu bırak aç kal diyecek halimiz yok. Cenab-ı Allah en doğruyu bilendir.